Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir arkadaşlarım. Bugün Kova burcu için bir açılım yapacağız. Sevgili kovalar, yükseleni kova, güneş burcu ve ay burcu kova olan arkadaşım. Ee, bu hafta seni hangi enerjiler bekliyormuş? Buna bakacağız. Öncelikle genel enerjilere bakacağım. Sonrasında bu hafta bir yöntem değiştirelim dedik. İş için ayrı, aşk için ayrı, para için ayrı, sağlık için ayrı tek tek soralım dediler. Tamam dedim. Genel enerjilere baktıktan sonra onları da tek tek soracağız. Bu arada sevgili kovalar, kanalımıza abone olan, aynı zamanda yorumlara ve açıklamalara linkini bıraktığım Duru Yağmur ile Enerjini Yenile kanalımıza abone olan herkes niyetimize dahildir. Ve sevgili Kova burcum, kanalımızın katıl butonu ve teşekkür butonu aktif biliyorsunuz. Süper teşekkür. Süper teşekkürden yapacağınız destekler sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içerisine ekleniyor. Bunu da Instagram Duru Fal kanalımızdan paylaşıyoruz arkadaşlar. Oradan da takip edebilirsiniz. Hadi bakalım Kova burcum, bakalım bu hafta genel enerjilerde neler varmış diyorum. Ee, sorgulama dedi direkt. Bir şeyleri sorguluyorsun. Bir şeylerin nedenini, niçinini, e, nasılını sorgulayacağım bir hafta. Bu senin zihnini biraz yorabilir. Belki bir konuda başarısızlık elde ettin. Neden? Niye? Neden? Niçin? Nasıl? Niye? Neden oldu? Bu sorular ve bu sorgulamalar seni birazcık böyle bütünlüğünden ayır, ayırabilir. Dikkat et dedi. Ee, birlik kartı sana diyor ki önüne bir fırsat çıkacak bu hafta. Ee, birilerinin desteğiyle başarısızlık olarak adlandırdığın konuda ileri bir hamle yapacaksın. Ee, senin bu bahsettiğin başarısızlık işle mi alakalı, aşkla mı alakalı bilemem. Ama alacağın destekle o konuda bir ilerleme yaşayacaksın dedi. Ee, tutkuların, duyguların, arzuların bu hafta birazcık böyle daha fazla yükselmiş durumda olacak. Ama son durum ne olursa olsun sen sorgulamaktan vazgeçmiyorsun. Bir şeyleri, olayları, karşındaki insanları, belki bazen kendini sürekli sorgulayıcı bir enerji içindesin dedi. Peki zihninde, bilinçaltındaki bu hafta yoğun konular nelermiş bakalım. Şimdi arkadaşım burada diyor ki bilinçaltında e, yoğunlaştığın konular var, odaklandığın konular var. Şimdi e, hani bunu sen belki sorguladığın konular ama e, aslında bu odaklandığın konularla alakalı negatif düşünüyorsun ama kalbinin sanki yüzde altmışı olumlu düşünüyor. Ama sen sus diyorsun, sus olumlu tarafa. Hayır, olumsuz gerçekleşecek ya, olumlu benim başıma gelmez ki diye bir enerji içerisindesin. Öncelikle bu enerjiden vazgeçmen gerekiyor. Çünkü odaklanma kartı pırıl pırıl geldi. Ee, o düşündüğün, e, çok fazla düşündüğün ve stres yaptığın konuyla alakalı e, rüyaların sana bir işaret verecek bu hafta.
Rüyalarına dikkat et ve karşına fırsatlar çıkacak ve kendini daha güçlü hissedeceksin. Bir şeylere daha hazır hissedeceksin dedi. Peki sevgili kovalar, <clears throat> bu hafta para ile alakalı bakalım kartımın enerjilerinde neler varmış. Kupa Prensi ile başladık Kova burcu. Evet. Arkadaşım, bu hafta parayla alakalı aslında stabil giden bir durumun var. Stabil giden bir döngü içerisinde olabilirsin. Bir taraftan da uğraşıyorsun, uğraşların var. Ama e, Kupa Prensi diyor ki sen bir şeylerle uğraşırken başka bir taraftan kapın çalınacak. Şimdi şak diye biri getirip sana para vermeyebilir ama bir imkan sunabilir, bir iş imkanı olabilir. E, çünkü iş de parayla alakalı. Hatta iki seçenek birden sunabilir bu gelen kişi. Eli dolu kısmetle geliyor dedi. Şimdi e, sen ikilemde kalacaksın. Taraf yönünden, e, hangi tarafı seçeceğim yönünden ikilemde kalabilirsin. E, etrafındaki insanlardan destek al veyahut da araştırma yapmak için lütfen kendine zaman ayır. Sonrasında e, bir karar veriyorsun, güzel bir karar veriyorsun ve sonra uğraşların başlıyor. İşte evraklarla alakalı uğraşlar, e, eksiklerle alakalı uğraşların başlayacak ve bu döngü senin için çok güzel geliyor. Hatta ve hatta bu hafta kıskanıldığın bir enerjide olabilirsin. Peki sevgili kovalar, sağlıkla alakalı. Şimdi Kova burcu, sağlıkla alakalı bir sıkıntı yok. Neden? Direkt diyorum ki güneş kartını verdi bana. Yani ciddi anlamda bir sıkıntın yok. Düşündüğün şeyler var, stres yaptığın şeyler var. Hani ufak tefek sıkıntılar yaşıyor olabilirsin. Ne bileyim, saç dökülmesi, tırnak kırılması, böyle basit değil belki ama basit şeyler, ciddi bir sağlık sorunu değil. Çok fazla düşündüğün için, çok fazla stres yaptığın için bunları yaşıyorsun dedi. Ee, bazı beklentilerim var hayata karşı. Dünya kartını verdi çünkü. Gerçekleşmesini beklediğim beklentilerim var. Ee, ama hemen olmasını istiyorsun. Görünenin arkasında bir görünmeyen var. Bekle. Hayat dengeni kuracaksın. O dengeyi sağlayacaksın ama birazcık bekleme enerjisinde olman ve sabır çalıştırman gerekiyor dedi. Ee, sonrası zaten güneş kartı bana sıkıntı olarak adlandırdığın, hastalık olarak adlandırdığın e, ya da çözümsüz sorun olarak adlandırdığın konu her neyse o konuda şifalanacaksın. Bir şifa enerjisine giriyorsun. Hatta ve hatta e, sana gelen birisi var bak. Kılıç şövalyesi. Sana hızlı bir şekilde koşar adımlarla gelen bir kişi var. Şimdi aslında bir parça da şu var. Bu gelen kişinin, bu kişinin gelmesiyle aslında sen böyle bir rahat enerjiye kavuşuyorsun. Güneş enerjisine kavuşuyorsun dedi. Peki Sevgili Kova Burcu. Devam edelim. İş, meslek, kariyer adına kartım ne söyleyecek bakalım. Evet. Hava yedilisi, ateş uşağı, su dokuzlusu. Ay, çok güzel geldi. Şimdi Kova burcum e, diyor ki bazı planların olabilir. Bu planlarını tekrar gözden geçirmen gerekebilir. Bu durum seni biraz yorabilir. Yine mi aynı şeyi yaşıyorum? Yine mi aynı hayal kırıklığı? E, ama diyor ki gözünle gördüğünden daha fazlası var. Sen kötüye odaklanma. Şu an senin için kötü enerji olabilir. Hani kötü bir zamanlama olabilir bu ana kadar yaptığın başvurular, istediğin, gerçekleşmesini istediğin şeyler. Ama e, birazcık sabırlı ol, kesinlikle negatif düşünme. Yeni haberler, gelişim haberleri yolda dedi. Sen kendi orijinalliğini kullanacaksın. Sen kendi ilerlemek istediğin alanda ilerleyeceksin. Ve zaten su dokuzlusu son noktayı koyuyor arkadaşım, bakın. Endişeler yok olacak. Hayat sevgisi, dileklerin gerçekleşiyor dedi Kova burcum. İnşallah da öyle olsun diyorum ama e, iş, kariyer, meslek kartı ya bu. Bu konuda ilerlemek istediğin alanda karşına güzel bir fırsat çıkabilir. Peki kovalar, aşk için kart Katina bize ne söyleyecek bakalım. Süpürge, Ebrahat, Munzur kartı, yatağın, anahtar, deve ve sağ. Şimdi arkadaşım öncelikle bu kısımla uyumlanan arkadaşım, biliyorsunuz Katina'dan iki sıra alıyorum. Bu kısımla enerjisi tutan, yani kendi hayatına uyan arkadaşım. Öncelikle <clears throat> aklındaki kişi birinci ihtimal bir yasak ilişki erkeği olabilir, evli olabilir. Ee, o kişinin etrafında var olan insanlardan gelen bir tehlike var. İkinci ihtimal bu kişi çok fazla mavi boncuk dağıtan bir karakter olabilir. Ama sana karşı da e, böyle bir bağlılık çalıştırıyor. Hani herkese e, mavi boncuk dağıtıyor ama sana karşı da bir vazgeçememe duygusu var. Şimdi ilişkinizde e, bir sorun yaşanmış ve bu soruna istinaden anahtar kartı diyor ki bir çözüm arayacak. Belki de bir çözümle gelecek senin karşına. E, ama bazı gerçeklerden dolayı, senin sabrettiğin, sustuğun bazı gerçeklerden dolayı aranızda bir kavga enerjisi oluştu. Sen bazı şeylere tahammül edemeyip çatır çatır söyleyebilirsin. Ama diyor ki o senin karşına geldiğinde çözümü bulmuş olacak. Çünkü sorumlu olduğu, sabır göstermesi gereken bazı kişiler olabilir etrafında. Onlardan kaynaklı bir sıkıntı yaşamış olabilirsiniz ve sana bunları açıklayacak dedi. Devam ediyorum. Valide ile açtık. Hadi bakalım. <clears throat> Şimdi bu kısımla uyumlanan Kova burcu. Öncelikle burada diyor ki o kişi sana sadık. Ya sadık çünkü köpek kartını verdi. Sadık bir karakter. Yakut kartını verdi. Aşık bir karakter. E, Gamhat, bakın tek tek kartları söylüyorum. Gamhat'ı verdi. Diyor ki bir amacı var, hedefi var, odaklanmış, o yönde ilerliyor. Ve Ariman da aynı şekilde bir aşk kartıdır. Yani bu kişinin size karşı sadakatinde hiçbir sıkıntı yok. Kesinlikle size karşı yaptığı bir yanlış yok. Ama e, Atam Deva diyor ki bir hayal kırıklığına mı uğradın? Bir hüsrana mı uğradın? Bunun onunla alakası yok. Valide kartı o kişinin etrafında var olan kişilerden bahseder. Belki etrafında var olan bazı kadın karakterler, kardeş, arkadaş, dost, bilemem artık. Onlardan kaynaklı gelişen bir sıkıntı yaşadınız. Gerçekleri göreceksin dedi. Ama olumlu yönde göreceksin ve sen de olumlu tepkiler vereceksin dedi. Evet sevgili Kova burcum, değişik bir yöntem denedik bu hafta. Beğendiysen lütfen yorumlarda bekliyorum. Aynı zamanda beğeni atan bütün arkadaşlarıma şifa olsun diyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.